Haksızlık yaparsan tutamazsın beni. Yoğurt yemeğinin kokarmış teni. Tohumu bozuk olanın değiştiremezsin yeni. Klavye delikanlısı seni gidi seni. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad'ımızda her zamanki gibi milleti pompalamak, hızlı kırıktan katmayı vacipelemek için Santana. Çok güzel düştüm, pompaları tuttum. Geliyorum üzerinize doğru, arkadaşınız varsa çığlık atın ama böyle kaçma. Kovalattıkça kaçan olmaz. Nerede öbürü, gelmedi mi? Bak hala kaçıyor, bu da üstüme geliyor. Çok güzel geldin. Ha, benim pompalımı çok güzelsin. Bekle bekle bekle. Sen ağzına yedin. Reload etmem lazım. Geliyorum üzerine doğru. Tut bakalım şunu, nasıl ölmedin? Bak beni sinirlendirdin. Geliş yoluna bıçak. Allah kahretmesin. Nasıl başlangıçlar bunlar, nasıl denemeler. Bayıldığımız sahneler. Bunlar da gerçekten bıçaklanmayı hak etti. Benim bütün odağımı dağıttınız orada. Fight yapıyorum ben, fight. Ver bakalım loot'unu. Her türlü loot'a razıyız. Mikro varmış.
Dedim hayatta
Hala konuşuyor ya. Öldüğü yetmezmiş gibi hala konuşuyor. Yine kili zor yoldan bulmaya çalıştığımız senaryodayız. Girdik içeriye doğru. Ayak sesleri önümüzde. Bak ne güzel pusmuş orada, loot yapıyor. Abi diyor, ben diyor loot'un diyor talibiyim diyor. Ama bu bölgedeki oyuncu sayısı çok hızlı düşüyor. Geleceksen gel. Gelmeyeceksen beni oyalama. Arkadaşın öldü, daha neyi bekliyorsun? Bak pusuşa bak bak. Diki de açmış. Abi diyor, ben diyor buradan diyor çok güzel diyor headshotlar vururum diyor. Headshot'ı yedi. Ama sen şimdi bombayı yemedin mi ağzına? Aa, kaçıyor. Abi diyor kaçarsam diyor bombayı tutturman zorlaşır. Ama biz üzerinize doğru gelip yine atarız bombayı. O tarafa mı kaçtın? Ah ah Ali Koma be. Kardeşim çok güzel gittin. Bekle seninkini çekeceğim. Hala ayak sesi var. Burayı çok sevmedim abi. Bir tık geri çıkalım. Şimdi oynayabiliriz. Lootumuz Miko. O tarafta fightlar devam ederken tam güzel araya girebiliriz. Patırdatmayın birbirinizi. Zaten çok kill alamadım. Bak birbirlerini nasıl katletmişler. Birini çaldık. Hocam çok iyi oldu birini çalmamız. Birine de bayağı vurduk. Bak bir tane daha yerde yatan var. Ay kıyamam. Ay kıyamam size be, ah be. Hocam böyle kolay mı bitirecektik bölgeyi? Şimdi ne yapacağım ben bu kadar dakika? Oo hocam awm 8x attı. Oynanmaz mı be şu silah be? İçinden geçilmez mi bu oyuncuların be? Oo Toki kalabalık hocam. Araçlar maraçlar. Merhabalar abi. İki kişisiniz. <laughs> Tamam şey yapmayın ya. Fightlar fightlar bekle. Yanlış açıdan girdim. Normalde yukarıya alırdım orada olduğunuzu bilsem. Ama onlar çok fazla geliyor arkamdan. Bak bir de sıkacak bana. Tamam, bu delikanlılığını da az sonra da görmek isteriz. Şöyle haygınızı aldım abi. Oynayın. Evet çok güzel geliyorsun. Loot mu yapacaksın Kerem? Vermedim bir Kerem. Oo şakalar üst üste Cenga. Gel çıksın arkadaşın, kaldırmaya çalışsın seni. Sürüklenemezsin oraya. Tut bakayım şunu, nasıl tutmadın? Kerem'i kaybettin. Tutsaydın Kerem'i kaybetmeyecektin. Senin üzerine oynayacaktım kardeşim. Şöyle oynayalım üzerlerine doğru. Bu şekilde zaman kaybı olacak. Güzel sıkıyorsun ama eğimin leş kardeşim. Oo, bir kişi daha çıktı piyasaya ya. Ne sevdiğim senaryolar bunlar biliyor musun? Geldim. Oynar mısınız AWM'li yakından? Bak burada kıpır kıpır seni gördüm. Tut bakalım. Allah! Karbon geldi hocam. Bayıldığımız senaryolar.
Duyulduğumuz delirdiğimiz anlar. Ulan ne zamandır deniyorum şunu, ilk defa tuttu. Ama güzel tutturduk mu da. Temiz bir karbon oldu. 2 kilo aldık. Tam da alan gelmişken çıktık. Oo, canavar kamyonu park etmişiz evin önüne. <laughs> Merhabalar. Kaç kişiyiz? Bir kişi çok güzel sıkıyor. Bana vurmayı da başardı. Üst katta da birisi var. 2 kişi gibi bunlar. Az önce sıkıyordunuz. Şu an niye göstermiyorsunuz kuzum? Gel bak, açıktan açıktan diyor ki video devam edeceğiz yorumda diyor. VPN kullanmayın. VPN'siz de çok güzel siteler var. Kalan sayısına bakma. Ne konuşurken ne geldi kalan sayısı bak. Oo, bu evden de sesler geliyor. Dışarıda bunlar da birbirini tutmaya çalışıyor. Gerçekten büyük çaba be. Şu arkadaşını tutma isteğin, içeriye kadar götünde dolaşması. Gerçekten çok vefalı bir dostsun ama molotofları yedin. Hocam güzel bir molotof, ona yanmanızı tavsiye ederim. Yoksa sizin için daha kötü senaryo olacak. Bir molotof daha gelecek. Daha kötü senaryo dediğim bu bak. Üzerime rushlıyor bak. Bak arkadaşını vurdum diye nasıl kinlendi bana bak. Çok tatlı 2 kilo oldu. Bu arkadaşların bir ses daha vardı ama onu göremedim, gördüm. Sen mi yapıyordun o sesi kardeşim? Hot Clouds. Hocam hot olsa daha güzel olurmuş. Eskiden sitelere hot yazardım hep. Oo, bir McLaren ansızın hayatımıza girerdi. Çok güzel girdim, bir de uça uça kaça kaça gidiyor bak. İki araç mı? Öbür araç. Ha, bir de deve var. Tamam. Güzel. Ama takla atıyorsun, öyle olmaz. Takla atarsan mermileri yersin. Oo. Ona sıktığım anda başkası bana. Seni gördüm. Ne yapacaksın body'yi yedikten sonra? Body'yi çok güzel tuttun çünkü. Ama başkası da sıkıyor. Çok güzel bir yerde durmuşuz. Gerçekten kil kaynıyor etraf. Bakar mısın bak girçiklere bak. Bak bu kadar açıktan bana sıkıyor bak ama nasıl tutmadım bunu. Çok güzel headshot'tı. Mesafe ne kadar uzaksa artık mermi mi gitmiyor, ne yapmıyor. Bu da buradan kafasını gösteriyor, o da yemedi. Kafalar hep boşa gidiyor hocam. Mermiler boşa gitti mi AWM ben sinirleniyorum. Bana şöyle bir göster bak, açıktan koşuşa bak bak. Açıktan koşuşa bak. Abi diyor ben diyor vurulmadım diyor bu kadar açıktan ama arkadaşı çok güzel. Bir de cross koymuş, o cross'undan dolayı yiyoruz mermileri. E buyurun oynayalım beyefendi. Buyurun oynayalım. Gel abi. Bak gösterme. Öyle göstermek de olmaz Mustafa'cığım. Gidersin bir mermide. Hocam şuradan bir zırhı yenileyelim. Bunlar bu fight'ı uzatacak gibi, sağdan başkası da geldi. Tut bakayım. Sen ama tutmamakta ısrarcısın. Bir daha dener misin şansını bana doğru? Yani bir daha dene, bir daha dene. Olacak bu sefer olacak, sana güveniyorum. Tut. Abi hep body, hep body, hep body. Tut sen şunu. Aa, Mustafa yine gitti. Mustafa artık yatalak oldun be kardeşim. Bak sürükleniyor bir de bak, çaresizliğe bak. Çaresizliği iliklerime kadar hissettim. Gerçekten bulamıyorum adamı yalnız. Buralarda bir yerde. Aa, bak bak neyi çalmış. Allah seni kahretmesin. Paranı boka sidi harcamak bu olsa gerek. Şuradan bir loot çekelim. Onlar orada fight diyor, yetişiriz. Yetişiriz tamam be. Oo.
Çok kötü yerde kaldık. Çok kötü yerde kaldık. Burası bizim için şu an hiç işler açısı değil. Şu bölgeye bir kafa atalım. Buradan yeniden oyun kurarız. Gel baba şimdi oynayalım. Gel. Tut bakalım şunu, çok güzel body. Şu mermileri der misin? Gittin. Roxy gittin kardeşim. Arkadaşım varsa onu da seslensene, bir şey anlatacağım bak. Bak o da geliyor bak. Bak o da geliyor abi diyor, ben diyor zıpıldarsan beni vuramazsın diyor. Sağ sol yaparsan beni vuramazsın diyor. Çok da güzel vurdum, niye düşmedi? Vallahi kaldıracak gibi. Şuradan yer misin lan acaba? Ay gitti. Gitti gitti, hiç istemediği bir sonla karşılaştı. Şimdi sakinliğimizi korumamız lazım. Buraya bastılar. Şunu çekseydim çok tatlı olurdu gerçekten ya. Oradan bir araç daha geliyor. Allah'ım nereye düştük yine? Çok güzel bir yere düştük. Gerçekten inanılmaz. Kill mil alamıyoruz ama inanılmaz sıkıntılı bir maçtayız. Gelecek misin üstüme doğru? Abi şu bu kadar ayak sesi çok fazla yalnız buraya. Bu kadar ayak sesi çok fazla. Ayıkladım alıp çıkacağım. Gerçekten çok zorlanırım yoksa. Oo geldi, alttan üstten geldi. Burası buradan, orası oradan. Çok kötü sıkıştık. Gel baba. Gel baba, tut mermileri. Oğlum nereye gidiyor mermilerim? Böyle saçmalık mı olur? İçine doğru sıktım adamın. Neyse tut şu molotofu. Bekle şurada bir cam basıp halledeceğim bunu. Abi nasıl molotofuma yanıyorum kendimin? Ne kadar saçma ya. Hem attım mermi gitmiyor hem saçma salak molotofu kendim yanıyorum. Atmadım ki buraya mermi ya. Siktir git lan. İnanılmaz saçma ya, o merminin gitmeyip molotofuma yanmam. Saçmalık. Oo hocam AK ile Thompson'ı bulduk. Oyun başı havadan inenler varken mükemmel kombinasyon. Çok güzel düştünüz kötü Aytekin Bey. Aytekin'cim sen gittiğin anda arkadaşlar hala havadan inmeye devam ediyor. Farkında mısın? O kadar iyi inmesine rağmen olmamış. Sen çok güzel koşturuyorsun. Oo gördüm seni, dur. Dur dur gördüm gördüm. Kurban oldum, gel pikle. Ama böyle oradan buradan pikleri konmaz Enes'cim. Ulan YouTube'a geri dönsene. Bekle bekle, sakinliğimizi korumamız lazım. Çok fazla adam lazım. Burada birileri de katledilmiş. Beleş killere bayılırım. Quaresma'yı da vurduk hocam. Beşiktaşlar seri üzgün. Herkes like attı, abone oldu, beğendi. Şu dışarıya çıkalım. Şurada bayağı inenler olmuştu önümüze. Bak inenler olduğu gibi yatanlar da olmuş. Çok tatlı bir yere tutmuşsun Alexa. Kesinlikle kadın ismi olduğunu kanıtlayabilirim. Abi haldır uldur geliyorum, hala çıkıp piklemiyorlar. Şunlara bakar mısın ya? Ya sizin bu korkaklığınızı ne yapacağız? Oraya pusup beni vursan ne olacak mesela? Aa bomba nereye gitti? Bu bombalarla ilgili bir sıkıntı var abi, bunu çözmeniz lazım. Molotof'a buff, bombaya nerf yedirmişsiniz. Evet anlıyorum seni güzel kardeşim. Vuramadın mı? Ama bu kolsuzluktan sonra özgüvenim tavan benim şimdi Yusuf. İşte sağlam değilsin üstüne koyduğun gibi. Kendine iyi bak lan. Oo altımızda ayak sesleri. Beyefendi sizin yollarınızı kapatsam canınız sıkılır mı? Mesela oraya bir molotof. Şuraya da bir molotof. Şimdi nereye kaçacaksınız? Lan molotofu bok yere attık gibi hissediyorum şu an. Hiç yanma da gelmedi, ses de gelmedi. Şöyle üzerinize doğru geldim. Neredesiniz? Bak bu tarafta geziniyormuş Evren.
Çok büyük, çok gerçekten ucu bucağı yok kardeşim ya. Nereden ayak sesleri? Galiba son 4 kişi burada içeride. Ben de içeriye doğru teşrif ettim. Şöyle Allah belanı vermesin Mehmet. Bomba çekecektim. Ağzıma yüzüme geldim, patladın. Bakar mısın şunun tatlılığına? Üste çıkmış. Abi diyor ben diyor gezineceğim diyor. Sen diyor benim kilimi alamayacaksın diyor. Tut bakayım şu bombayı. Çok güzel tuttun. Neneni zıplatan mı? Hocam nene zıplatan değil de benim babaannemi zıplatsanız hoşuma gider. Bekle, senin kilini çekmemiz lazım. Sen çok fazla kıpır kıpırsın. Molotofla yanmanı bekliyorum şu anda. Yandın mı? Yanıyor musun? Yan lan artık, yanmıştır herhalde değil mi? Onun kilini çaldırma şansımız yok. Son bir kişi kaldı bölgede, 20 saniye kaldı. Onu bulmakla uğraşmayacağım. Birazdan bölgeyi açıp terk ederiz. Yani bu kadar gezip de bulamıyorsam bir sıkıntı vardır zaten o son adamda. Şuradan şöyle ufak... Vardır abi diyorum, bir sıkıntı vardır kesin. Hocam Pochinki'de silah sesleri. Şöyle direkt ortalarına doğru gireceğim. Orada pusan birisini gördüm. Oradan sıkan vardı. Seni şöyle çekeyim kardeş de başkasına gitmesin. Hala da paraşütle inen var. Ne güzel. Adam kaldırmadan direkt buraya mı iniyorsunuz? Kim nereden sıkıyor bana bir yerinizi gösterin abi. Ona göre daha hızlı fight diyebiliriz. Öbür uçtan bile sıkan var. Merhaba, çatı iyi mi? Çatı zevkli mi kardeşim? Çok zevkli. Zevk aldığını anlayabiliyorum senin. Hızlıca çektim seni. Altta da birisi var. Öbür taraftan birisi sıkıyor. Ne güzel sıkıyorsun. Bana şöyle gösterir misin spreylerimi? Bak burada da bir beleşkil var. Onu da alırım. Seni gördüm. Seni gördüm. Çok güzel gösteriyorsun. <laughs> Ben de çok güzel gösteriyormuşum. Kaskımın bir olduğunu unuttum. Şuradaki de pikliyor. Herkes bana pikliyor. Ne güzel pikliyorsunuz herkes bana. İsmini koyarken bile bu kadar uğraşmamışsın be. Seni şöyle hızlıca çekeceğim. Loot'a da ihtiyacım var ama kimsede loot da yok. Şu taraftan birazcık da oyun kuralım. O vurduğumuz botun kili geldi. Burada başka bir adam dolanıyor. Çok güzel dolanıyorsun abi. Şu çatıyı alalım. Çatı bir de çok yararlıydı gerçekten ama bakma. Bakarsan aşağı atlarım. Önümden de ayak sesleri geliyor. Gel abi. Çok güzel gelecekti. Niye kaçtın yukarıya doğru? Kaçmak tabii ki kolayınıza kaçıyor abi. Ben de bu taraftan oynarım. Yani pompalım varsa hiç gözü karayım, biliyorsunuz beni. Oynayacak mısın? Bir bomba fake'i ister misin? Şöyle bomba fake'lerini çok seviyorlar. Tut bakayım bomba fake'ini, gelecek mi? Allah seni kahretmesin Mehmet. Mehmet bunu gerçekten yediğine inanamıyorum. Mehmet gerçekten ölmeyi hak ettim be. Bak bir de başka ayak sesi geliyor. Arkadaşı da var bunun. Gelecek mi lan? Gel bakayım. Ay avokado gitti. Avdam avokado demek istedim. Hala araç sesleri etrafta. Galiba onları kaçırdık. Araç sesi çok hızlı geçti çünkü. Abi orada bir buggy falan var ya. Orada bir oluşum var. Bir de şu sağdaki evde, evet gördüm seni. Çok güzel bu tarafa geçtin. Çıkar mısın? Çık oynayalım. Bak bak nasıl gösteriyor. Ama ben vuramadım, o vurdu. Bak bunu sevmedim. Sabahtan beri o evde bitti tükendi, hala vuracağım, hala öldüreceğim diye bekliyor be. Pol pozisyonunu da almışsın. Hocam artık o tarafa doğru oynayalım. Bak oradan da silah sesleri geliyor. Tam timingi güzel tutturduk. Silah sesi geldiği anda olaya müdahil olabiliriz. O ne lan? Kaç araba var orada? Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Ne yapıyorsunuz? Göt göte girmiş, kime sıkıyorsunuz? Free kill olmayın bu kadar, Allah felaket. Yine oyunu çok basit gösteriyoruz. Şuradan kit mit alalım, biraz mermi alalım da bari. Yeni fightlara yelken açalım dayı. Toki'den sesler geliyor valla. Bayıldım bayıldım bayıldım. Geliyorum şöyle üzerinde doğru. Burada da birileri var, o tarafa sıkıyor. Hocam şu pozisyondan bir ayıklasak sizi daha rahat gelirim gibi. Çok güzel gösteriyorsunuz ama ağacın dibinde. Helal abi. Hocam şu Arapları vurunca sevinmeyen kimse var mıdır Türk olarak? Aslında o tarafa bakıyorlardı. Aşağı inmesi tehlikeli onlar için ama çaresizlik işte, ne yaparsın? Şu taraftan bir gösteren yok mu? Ha, var var var. Çok da güzel gösterdi ama buraya inersem oradan vuramam. Hala da kıpır kıpır dolaşıyor etrafta. E ne bok yiyeceksin şimdi? Ne bok yiyeceksin ben durduktan sonra? Seni kim kurtaracak benim mermilerimden, kim? Hala da orada bir savunma ateşi açayım. Bir savunma hattı oluşturayım derdindesin. Bak oynarsan oynarım. Ama sen gösteriyorsun, bana göstertmiyorsun. Tek sen olmaz. Çık çık, o güzel kafanı alayım seni. Çık, Allah Allah. Rezil ettiniz kendinizi be kardeşim be. Şurada 3 kişi gelmişsiniz buraya. Abi tek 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 ölmeyi başardınız. Seni şöyle hızlıca çekiyorum. Seni de şöyle onun yanına gönderiyorum kardeşim. Güzel bir 27 kilo oldu. Bu arada Toki'de hala adam var. O sislerin içerisinden oyun kurmamız lazım ama bir McLaren gördüm. Gel baba gel. Ben niyeyse buna McLaren diyorum. Gelecek misin bu tarafa doğru? Çok güzel yedin ağzına yüzüne. Hocam sprey gibi batarım, mini sprey. Hocam Edwin Yasuo mu LoL'cu ile karşılaştık. Sen ne yapıyorsun orada? Millete sıkmaya utanmıyor musun ben burada reload yaparken? Bak düşürmüştüğüm adamı alacaktı benim kilini. Kimseye vermem, kimseye yar etmem. Gösterme oradan, kurban oldum, gösterme. Vallahi şu mini oynamaya bayılıyorum. Kesin makro diyecekler yine ama canları sağ olsun kardeşim. Mouse marka modelini nude olarak atabilirim Instagram'dan. Sıkma, bir şey yapıyorum şurada, bekle. Tamam sensin. Hepiniz arkadaşlarınızın öcünü almak istiyorsunuz. Sizi anlıyorum ama ben de kill rekoru almak istiyorum. Agresifliğe devam. O tarafa geçti. Adama gösteriyor, bana göstermiyor. Bak bana gösteriyor. Ama sen bana göstermeyeceğim diye arkadan yedin Aytekin. Aytekin kötü, Aytekin yine gitti. Bekle kit basalım. Bak bak ona ölme. Gel bana öl. Ha bravo be Aytekin be. Doğru karar kardeşim. Şimdi geldim baba. Tekrardan sizinle oynayabilirim. Evet bir şey diyordunuz az önce. Killimi çalmaya çalışıyordunuz. Ne bokuma geziniyorsun? Mumya kıyafetinin orada hıpır hıpır. Ama çok da güzel yedi biliyor musun? Yemesine rağmen, bu kadar damage'e rağmen Toki'yi bırakmıyor. Bak orada bir kişi daha var. İki bunlar, iki. Kıpır kıpır orada can basacak. Enes Kaan, hatırladım seni. Öl artık ama yani. Kaçıncı düşüşün, kaçıncı ölüşün be kardeşim. Acaba oynasak mı üstlerine bilemedim. İkiler daha fazla da olabilirler. Alan da değil, alan dışı fightlamak çok istemiyorum. Gel artık gel. Gel mermilerimi ye artık gel Quaresma, seni de hatırladım. Hocam bu arkadaşlar gerçekten bana hasar kastırıyor gibiler ama tehlikeli noktadayız. Boost'u fullleyelim, canımız çok az. Hayır çok da gösteriyorum. Bu kadar baitlemeye kimsenin çıkmaması çok ilginç ya, geldi. Çok güzel gel.
Siktir ol git. Ne derdin var? Siktir ol git. Buna deliriyorum işte ya. Rekor olabilecek bir maç. Aynı adam 5 kere düşürüyorsun, kaldırıyor. Sen bir kere ölüyorsun, gidiyor maç. Allah! Sevdiğim Acı 32 oyun maçı silahlarından Thompson da bulundu. Merhabalar. Kim gelmek ister ilk önce oturmak ister? Ama sen çok güzel yediniyorsun beyefendi. Okaliptüs ağacı mısın sen? Allah! Allah, çok kötü arayandım. Mami, Mami bana yardım et. Bekle oğlum. Prime'ını falan yerim senin. Bekle, öbürü kaçtı. Orada da iki kişi var. Seri bu killleri toplamamız lazım ama çok kötü kaldı canımız. Gerçekten bu noktada silah reloadlayıp bekleyeceğiz artık çaresizce. Ama bu hala bulamamış silah. Bu bulmuş, indirdik mi bitti. Bu da gelecek üstüne. Lan bir yumruk atsan ölmüştüm. Allah'ım seni. Vallahi gerçekten bazen şans da bizim yüzümüze gülüyor. Hepsinde zırh kask var, bilmem ne var. Hiçbiri bir şey yapamadı ve bu takımı hızlıca avladık. Böylelerine çok üzülüyorum. Arkadaşları yeniden atladı. Bu hala burada. Çaresiz onu bitirmeyi bekliyor ki ilk bunu vurmuştum. Canımızı bastık, artık oynayabiliriz aşağıya doğru kardeşim. Önümden bir ayak sesi var. Çok kıpır kıpırsın ama. Oynarsan oynarım. Gel baba. Gelmeyecek misin? Ben geleyim, tamam oyna. Bak geliyor hemen. Hemen nasıl geliyor? Hemen nasıl geliyor? Bir daha gelecek misin bu tarafa doğru? Nereye kaçtın? Nereye kaçtığını zannediyorsun? Tamam, bombayla bitirelim. Hocam bazen bu odaya bir giriyorsun, bir kişi tanıyorsun, dört kişi seni bekliyor orada. Beyitlemiş oluyor bu. Tut bakayım şunu. Ama bu kadar da kolay gösterme be. Bu kadar kolay gösterme. Bak travmalarım yüzünden sana yavaş yavaş girdim şahmat. Şöyle şu tarafa doğru oynayalım. Sağımızdan inanılmaz sesler. Önümüzde birisi bölgeyi açıyor. Ayak sesi de gözüküyor da ben hiçbir şey göremiyorum. Birisi mi var lan o tarafta acaba? Selamünaleyküm, bak şunların tatlılığına bak. Loot da bulamamışlar. Bir tane bekle, şunları çekeceğim. Şunları çekeceğim. Almanca acı gördün mü dayanamam. Gel baba. Gel oyna gel. Artistlik yapıyordun az önce, gel. Niye yattın şimdi o tarafa, uykun mu geldi? Bekle, uykusu gelene mölötofle uyandırma seansı. Şu tarafa doğru da bir yakayım seni. Bak nasıl debeleniyor şimdi. Az önce yatıyordun. Az önce yatıyordun ibine. Ne Emel'cim? Arkadaşından mı bakan? Ay Yasin okudu arkasından. Çok seri killer alınıyor. Oyun başı tam istediğimiz gibi başladı. Şöyle yolumuza devam edelim abi. O tarafta birileri var. Evet. Çok da güzel sıktın. Harbici mi? Hocam harbici mi kaldı? Herkes barbici oldu. Bizim sevgilimiz harbi ama olsun. Şöyle yukarıya doğru yanınıza geldim. Evet seni gördüm. Çok güzel sıkıyorsun ama bu kadar güzel sıkılmaz. Ben de sıkarım sana. Hocam oynayacak mısın? Sağımdan da ses gelmeye başladı. Bu taraftan da ses var. Bunlar beni araya mı almaya çalışıyor? Kalabalık bir takımlar galiba. Seni bir indirsem rahatlayacaktım ama olmadı. En iyisi içeriye doğru oynayalım. Sıfırdan alacağız killeri. Oo, ayak sesleri içeri doğru geliyor. Birisi geliyor baba, gel. Gel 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 gel, kurban oldum gel. Gel lan artık. Ah gel geldim. Bak sağa sola bak. Bak nasıl atraksiyonlar yapıyor, ne barışçı mı? Allah kahretmesin, yeniden savaş başladı. Gel baba. Gel gel oyunu üzerime doğru. Bak nasıl araya alacaklar beni. Sen beni araya alsan ne olur be? Pompalıyı bildin mi pompalıyı? Pompalıyı tut. Tut şimdi pompalıyı, memati gitti. Hocam çok büyük kişileri karşımıza alıyoruz. Gel baba, headshot yedin. Headshot'ı yedin ama be.
Bak bir de artistlik yapıyor. Amına koyayım. 3 kişi geldiniz de üstüme. Şu taraftan birisi geziniyor. Birini çeksem oynayacağım. Bak çok güzel. Çok güzel sağ sol yaptın ama. Aa, bir de kaçtı. Benim mermilerimi boşa yemekle kaldı. Geldim baba. Geldim, dayanamam. Geldim. Relax baby, relax. Hocam relaxlaştınız gerçekten. Sizi şöyle çekelim. Sen de gelecek misin? Mermi bitti. Mermi bitti, kaç. Vallahi bu taraftan da birisi geliyor. Nasıl sıkıştırdılar beni? Nasıl sıkıştırdı? Gel. Çık. Abi çok kötü. Şu an doldurmamız lazım. Her taraf ayak sesiyken büyük risk alıyoruz. Artık mecburen burada pusacağız. Aşağıdan da gelen var. Sen nereden geldin yeğenim? Oy, DBS getirmiş bir de. Bayıldım senaryolar, bekle. Hocam arkadaşını kaldırmaya gidiyor. Onu engellemem lazım. Yoksa yeniden gelecekler hepsi buraya. Oğlum nereye gitti lan bu? Koşuyor da adam, bulamıyoruz gerçekten ya. İnanılmaz oldu gerçekten. Aha deveyle geliyor. Deveyle mi kaldıracaksın arkadaşını killer? Deveyle mi alacaksın onu yeniden? Hocam bekle. Yukarıdan inen yok. Şu bölgede hala birisi var. Hala da bana sıkıyor. Hala da benimle oynuyor. Oynayacak mısın 13 mermim varken? Yapacak bir şey yok. Şunun bir lootuna bakıp öyle gidelim. Heh, şimdi gel bakalım fightlayalım gel. Gel, sabahtan beri artistlik yapıyordun gel. Gel, nereye kaçacaksın bakayım gel. Çok güzel oldu, 15 kill aldık. Yukarıdan biraz alamadığımız killleri buradan tamamladık. Şöyle bir giriş yapsam Pochinki'ye kim beni tutabilir ki? Fena kastı, fena kastı, kilise dolu. Sakin olalım, şu tarafa doğru geçelim. Çok güzel fight diyorsunuz abi. Ben de buradan sizin fight'ınıza katılabilir miyim? Bak orada yere yatanlar. Aa seni gördüm. Şunu çekeyim lan, şunu çekeyim. Şunu çekeyim, çekeyim. Ha çektim aratı. Allah çektirmesin. Kas gitti. Kas gitti. Lan kastsız zaten. Ne işin var senin buradan millete sıkıyorsun? Yalnız bendeki arsızlık seviyesi şu an reload edip sıkmaya devam edeceğim. Kaskım olmasa da buradan bir iki ayıklarım. Dur önüme çıkmasın. Sen nereye bakıyorsun? Hocam ama ben vuruyorum. Adamın canı headshot gitmiyor. Adam bir vuruyor benim can kalmıyor. Bak hala orada fight diyorlar birbirleriyle. Araç maraç çıkıyor. Şunu bir çeksem rahatlayacağım. Gel baba. Çok güzel gittim Bunny. Bunny gittim. Bugs Bunny hayranıyızdır bizde ama ben daha çok Daffy Duck'çıyım. Ustu fullememiz lazım ama hala kaskımız yok. Her şeyi tek yiyeceğiz büyük ihtimalle. Seri bir giriş olsun, seri bir çıkış olsun. Hocam geldim. Bu arkadaşın bir arkadaşı tabii ki hemen burada kıpır kıpır geldi. Çok güzel sıktın. Abi sıçtık. Galiba sıçtık. Gelme baba. Gelme baba, gelirsen içinden geçerim. Çok güzel geldin, çok güzel geçtim içinden, bekle. Allah'ım, Allah'ım girdiğimiz senaryolara bak. Şu can kaç kere daha bu canı görecek be. Daha hala molotof falan atıyorlar. Bir an önce killeri çekmek lazım. İnanılmaz bir şekilde bunlar birbiriyle sıkı fıkı. Abi ne taraftan geliyorsun bilmiyorum ama şu tarafta kaldırmaya giden birisi var. Aa bombayı yedik. Ulan bir kill alacağız diye ağzımıza bombayı yedik be. Şu boost'u fulle fulle. Allah kıpır kıpır koşuyor bir tanesi. Aha düşürdüğüm hala buradaymış. Ben de bunu arıyorum sabahtan beri. Ne yapıyorsun lan? Geziniyor musun aşağılarda? He? Arkadaşlarımı kurtaracaksın sen. Sen arkadaşların öldü de seni yalnız mı bıraktılar? Okaliptus hatırladım ilk killim. Evet. Siz daha önce de bitirmiştim. Bu iki oldu. Hayırlısı böyleymiş. Yalnız bir ayak sesi daha geliyor. Tabi bunların bir dördüncüsü vardı. Hep olur. Şimdi sakinliğimizi koruyalım. Bunu kaldırma şansı yok.
Hocam şöyle bir bomba çeksek. Sizi şöyle zıngıllatsak beyninizden. Bak bak nasıl oynuyor bak. Bak ne ayak hareketleri, ne oyunlar ya. Şuraya doğru atsam bombayı. Ben de biraz yedim ama siz kökten gittiniz. Immortal mı? Hocam çok tehlikeli. Aa çok güzel sıkıyorsun. Oynayacak mısın üzerime doğru? Abi bir kit basalım, uzaktan da sıkan var be. Ulan nasıl araya aldık? Nereye soktuk kendimizi? Sen artık sen haddini aştın. Sen fazlasıyla aştın Mami. Vallahi P90'ı falan da varmış ama etkili olmadı. Şuradan seri loot yapalım. 22 kill çok güzel topluyoruz. Çok zor alıyoruz ama eğlenceli geçiyor maç. AMR'yi buradan hemen hızlıca çektim. Şuradan sıkan vardı. Onu belki ayıklarız AMR ile. Ayıklamak ister misin? O güzel kafanı görüyorum ama senin Eymen. Eymen kenara geç Eymen. Eymen gel oğlum. Gel, bir şey yok. Yalnız ben yeniden DBS'e geçeceğim. Yakınımda ses var hocam. Birisi yine bize kafa attı. Nereden oynayacaksın baba? Bak geldi bile, içeriye kadar girdi. Gel gel gel. Tut bakayım şunu. Allah Allah. Turkish Mafia. Hocam bu onun arkadaşıymış. Bu bizi öldürecek de birbirini kaldıracaklar da. Hey hey. Şöyle çatıya çıkalım. Şunun da lootuna bir hızlıca bakalım. Gerçi çok loot yokmuş. Allah Allah. Olacak şey değil ya. Adamlar geldi 4 kişi hangara kafa attı. Hocam şimdi bombayla birilerini düşürsek de orası büyük sıkıntı, ben sana söyleyeyim. Bunlar bayağı uzatır bu fight'ı. O işaret fişeği falan attılar. Lan bu ne rahatlık. Vallahi sanki beni de biliyorlar gibi ha. Baksana sağlı sollu geçip cross koydular. Büyük sıkıntı var abi. Abi oradan oraya da geçti lan. Ne yapıyorsunuz içeride bir hangarda? Bu nasıl bir hangar savunmasıdır bak. Bak şunun güzelliğine bak. Şunun tatlılığına bak. Nasıl vurmayayım şunu? Ah çekemedim. Ah Ersin gitti. Ersin benim için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Kimse bilmiyorken o killleri çekebilirdik. Şöyle bir bombam var abi. İçinize doğru alır mısınız? Bak bu taraftan oynama. Musasov mu? Hocam Vasikosov'muş. Musasov ne güzel golcüydü be. Bir de secdeye yatardı gol attıktan sonra. Şöyle bir tane de bombamız var mı bombamız? Çok güzel yersen o bombayı. Birinizi bile çeksem rahatlayacağım ama hala çok kalabalıksınız. Yani gerçekten salıp gitmek istiyorum. Alan da burada değil ama birini çeksem rahatlarım. Bu bu tarafa gelmiş. Vay savun vay. Ne güzel açılmışsın öyle yandan. Kim kurtaracak seni şimdi oradan? Arkadaşlarını çağır. Herkes gelsin topla buraya bak. Abi sis yolunun kalitesine falan bakar mısın? Bayağı sıfıra sıfır açtılar yani. İnanılmaz ama birisi geçerse ayıklarım onu her türlü. Büyük ihtimalle onun sürünmesini istiyorlardı şu anda. Gördüm seni. Seni gördüm. Ağzına yüzüne vurdum. Seni gördüm ama o kadar çok yedin ki ölmen lazımdı. Bir de burası sıkıyor. Abi crosslar falan ne iş be? Nereye düştük be? Seni şöyle çekemez miyim şuradan? Yok abi çıktı, tamamen açımdan çıktı adam. Bu da hala bana bakıyor. Nereye bakacaksın? Gel. Gel oynayalım, gel seninle oynayalım. Abi gerçekten midem bulandı. Hiç göstermiyorlar ya. Kaç dakika oldu gerçekten. Bak gir çık gir çık, başka hiçbir bok yok. Beni burada tuta tuta bir hal ettiniz be. Abi sinir bozukluğusun. Çık artık, oyna artık be. Abi olacak şey değil. Gerçekten daha fazla dayanamıyorum. Ben gidiyorum abi. Daha fazla buna dayanamayacağım. Ya! Bugünlük PUBG bu kadar yeter abi.